Evet, herkese merhaba. Bugün bir klavye kutu açılışıyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Asus'un R O G serisinden bir oyuncu klavyesi. R O G Strix Scope iki doksan altı Wireless modeli. doksan altı anlamı yani yüzde doksan altı bir klavye. Şurada gördüğünüz gibi bir, e, değişiklik olmuş numara kısmında. Ürün az önce İtopya tarafından elime ulaştırıldı. İlk oyuncu klavyem. Özelliklerine bakacak olursak A B S bir tuş kullanılmış. E, P B T kaplamalı. E, R O G N X Snow switchlerine sahip. E, <clears throat> gördüğüm kadarıyla internette çok ses çıkarmayan yumuşak bir, e, dokunuşlara sahip. Tok bir, doygun bir ses çıkarıyor. Bluetooth iki nokta dört gigahertz bağlantı özellikleri var. Birden fazla cihaza aynı anda bağlanabiliyor. Aura Sync uygulaması üzerinden kontrol edilebiliyor R G B'leri. Omni Receiver, yani tek bir dongle'la Asus ürünlerini kontrol edebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Speed Nano teknolojisini kullanıyor. Lineer, e, tuşlara sahip. QWERTY Türkçe bir klavye. Mekanik bir klavye. Şurası Re-, Republic of Gamers. Ee, şurası böyle, e, ışığa tuttuğunuzda renkli bir şekilde gösteriyor. Kabartma. Gayet premium. Yani dünyanın en iyi klavyelerinden bir tanesi. Kutusu çok güzel. Premium. Şimdi bandrollerini açacağız burada. Klavyenin arkası ve özellikleri bu şekilde. Videoyu durdurup buradan ekstra detaylara bakabilirsiniz. Unuttuğum bir yer olabilir. Şimdi burada da klavye kısa yollarından neler yapabileceğinizi söylüyor. Şimdi ürünü açalım. Evet. Kalkıyor. Şöyle. Yavaş açıyorum ki kutu yırtılmasın. Kutu önemli çünkü. Şöyle.
Evet. Kutumuz açıldı. Klavyenin bu arada kol dayama pedi de var. Suni deriden yapılmış ve klavyemiz bu arada beyaz renk. Şöyle alalım. Oo, bayağı ağır. Zaten söyleniyordu ağır olabileceği. Klavyemizi şimdi şöyle kenara alalım. Kutu içeriğine devam edelim. Kaldıralım. Bakalım burada neler var. Garanti kağıdımız. Burada iki tane yedek switch gelmiş. Burada Asus'un hashtag'i. Bunların hepsi arkadaşlar kabartmalı ve ışığa tutulduğunda degrade renk veren e, yapıştırıcıları. Gayet güzel düşünülmüş. Şöyle düz göstereyim. Bu da büyük ihtimalle kullanım kılavuzu. Evet, burada neyin ne olduğunu gösteriyor. Şurada bunu açabilecek miyiz burada? Bakalım. Şurada bir kere pedimiz var. Beyaz. Hissiyatı güzel, yumuşak. Şurada ne var bakalım. Çok da sert kullanmak istemiyorum. Bu şey, space tuşunun e, yedeği. Farklı bir space tuşu. Şimdi bunu açayım, ben hemen geliyorum birazdan. Evet, devam ediyoruz. Şuradan bildiğiniz açamadım. Fazla zorlamak istemiyorum. Şuradan yedek space tuşu ve switch'leri çıkacak bir alet. Bunu geri koyalım. Burada da U S B tip A'dan tip C'ye örgü bir kablo var. Gayet kaliteli. Bunu da yandan alabiliriz. Hiç uğraşmayalım. Evet, şöyle. Yani zannedersem maksimum iki metre, en kötü bir buçuk metre uzunluğunda vardır. Tip A'dan tip C'ye. Evet, kutu içeriğimiz bu kadardı. Kutumuzu alıyoruz.
Yedek parçaları şuraya koyalım. Şurada bir de e, tip A ve tip C için dönüştürücü uç var. Bunu da düşünmüşler. Güzel olmuş. Bunlar güzel detaylar. Şunu da alalım. Ped'i şimdi kullanmayacağız. Belki monte ederiz. Çünkü mıknatıslı. Fazla bir kurulum gerektirmiyor. Evet, klavyemiz burada. Başrol. Republic of Gamers. R O G. Güzel bir kılıfa sarmışlar. Oldukça ağır bir klavye. Şöyle dik tutalım. Oh, çok güzel renge sahip. Ve sesler muhteşem. Birazdan dinleteceğim size. Şöyle açıyorum. İlk kez sizinle beraber şu anda ürünle karşılaşıyorum. Şöyle aldım. Evet. Ürün bu. Şurada bir ekranımız var. Şu arada görüyorsunuz şu anda. Buradan şuradaki tekerlek ve tuş kombinasyonlarıyla ışıklık artırma, modlar arası geçiş, ses artırma azaltma gibi işlemler yapıyoruz. Enter tuşunun büyük olması çok önemli benim için. Numaratik olması yüzde yüz bir klavye değil, yüzde yetmiş beş de değil, yüzde doksan altı. O da buradan birkaç düğmeyi alıp yüzde yüz klavyeler oranla. Zaten buradaki numlock tam böyle simetri değil. Gördüğünüz üzere şurada bir eksiklik var. Ee, başka tuşlarla, önemli tuşlarla kombinasyon değişikliği yapmışlar. Del tuşu, işte page down, page up. Bunların olması güzel. Artı eksi. Şurada bir küçük enter var. Caps tuşu, işte space. Bunu şununla değiştirebiliriz. Burada logo ve R O G yazısı var. Şu an görüyorsunuz. Burada hiçbir şey yok. Standart. Bunu da bunu değiştirebiliriz kolay bir şekilde. Şimdi tuş sesine bakıyoruz. Hatta şöyle yapayım. Bu arada ayakları çok sağlam. Bakın. Böyle bir plastik, e, ucuz malzeme sesi gelmiyor. Tok bir sesi var. Ayakları gayet sağlam. Buradan kademe değişikliği yapabiliyorsunuz. Altta da yine gördüğünüz gibi üç tane. Bir tanesi ortada. Ayak var. Şimdi sese kulak verelim.
Gerçekten efsane. Şu an kamera sallanıyor ama gerçekten efsane bir sesi var. Bir daha yazıyorum. Kesinlikle yay sesi yok. Bakın şöyle. Yani şu basma sesiyle geri çekerken gelen geri bildirim aynı ses değil. O kadar tok ki yani böyle malzeme için böyle dolu dolu, böyle kaliteli, yumuşacık olduğunu hissettiriyor size. Zaten yumuşak bir yapıya sahip. Tok bir sesi var demiştim kutu açılışı yaparken. Ee, Snow switchlere sahip. N X Snow. Bunlar Red switchlere tam emin değilim. Ya yakın ya da birebir aynı. Blue olmadığı kesin zaten. Hem sesleri anla-, anlamışsınızdır. Hem de özelliklerini zaten Blue switch olmadığı belli. Bunun o versiyonu da var. O başka bir olay. Ama ben yumuşak bir tok bir hissiyat almak istedim. Ve mekanikliği o kadar çok hissettiriyor ki. Ve önemli özelliklerinden bir tanesi, yanlış bir dokunmaya karşı sizi korumak için şuradan bastığınızda tuş bütün olarak iniyor. Yani şurasına bastınız, bu tuş bükülüp de ağırlık verdiğim kısma doğru bir eğilim göstermiyor. Komple dört tarafından da aşağı iniyor. Şuradan basmama rağmen. Tuş yani sallanmıyor. O çok güzel olmuş. Zaten premium bir klavye. Dünyanın en iyi klavyelerinden bir tanesi. Ben de alırken güzel araştırdım. Ee, gerçekten güzel bir karar verdiğimi düşünüyorum şu anda. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben de kutu açılışını sizle beraber yapmak istedim kanalımda. Bayağıdır uzun zamandır bir kutu açılışı yapmıyordum. Ürün aldıkça yapıyorum. Yedek parçaları gördüğünüz gibi örgü bir kablo, yine premium hissiyat. Yedek switchler. Switchleri çıkarmak için bir anahtar gibi bir şey diyelim, alet. Yedek R O G logolu. Yani buradan çünkü R G B ışıklar da gelecek. Bayağı gayet havalı olur. Bunu da deneyebilirsiniz eğer bu klavye satın alırsanız. Burada da tip A, bir kısmı tip C, bir kısmı tip A. Dönüştürücü yine burada R O G logosu yer alıyor. Şuradaki tuşların hissiyatı da sesi geliyordur. Şuradaki bunlardan farklı. Bu direkt böyle bir, e, tuş sesi. Bildiğimiz böyle telefonlardaki, eski telefonlardaki buton. Son bir ses testi yapalım.
Tuşlar o kadar güzel ki hissiyatı. Tuşlara bastığınızda böyle geri direkt böyle yukarı zıplamıyor tuş. Yani yumuşak bir şekilde kalkıyor yukarı. Ama size bunu da o kadar hızlı sürede yapıyor ki. Yani bastınız, geri gelmesi hem uzun sürüyor gibi hem de aslında anında yukarı kalkıyor tuş. Yani gömülü kalmıyor. Çok gece ortamında da bu rahatsız edecek bir ses yok. Blue switch değil çünkü. Bütün F tuşları burada. Şurada da kısa yolların gösterildiği F tuşlarının altında. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu acaba? Evet. Şunlar. Şuralarda kısa yolların görüntüleri var. Kısa yolların sembolleri. Buradan da F tuşlarıyla kombinasyon yaparak onlara erişebilirsiniz. Tip C kablolu da kullanılabiliyor. Kablosuz da kullanılabiliyor zaten. Seçenekler çok bol. Şarj edebiliyorsunuz. Burada da Bluetooth ve dongle geçişi var. Evet, şimdi ışıklarını görmeden olmaz. Bilgisayarıma bir bağlayayım bakalım. Nasıl olacak? İlk bakış. Tabii gündüz vakti şu anda ışık var. Ne kadar ışık R G B'ler gözüküyor bilmiyorum ama illaki gözükür. Bir bakalım. Şimdi nasıl açıyorduk? Buradan Bluetooth kısmını alacağız. Şöyle. Evet, şurada bu ışığımız yanıp sönmeye başladı. Büyük ihtimalle şu anda eşleştirme istiyor. Bilgisayardan hemen Bluetooth'lara gelip evet, R O G Strix S olarak listede gözüktü. Bağlan dedim. Evet. Süper. Klavye ayarlama yardımcısı. Asus tek aygıtınız belirlenemiyor ve belirlenene kadar da kullanılamayacak. Klavyeniz düzgün çalışıyorsa ve klavye dışında bilgisayarınıza bağlı başka bir U S B giriş aygıtı varsa bu uygulamadan çıkabilirsiniz. Düzgün çalışıyor şu an sanki. Bir tuşlara basmadım ama sürdür diyelim. Klavyeniz belirleniyor. Klavyenin sol tarafındaki Shift tuşunun hemen sağındaki tuşa basın. Shift tuşunun yanındaki. Tuşa yalnızca bir kez basın ve tuşu uzun süre basılı tutmayın. Tuş tanımında bir sonraki bölüm görünecektir. Bastım.
Shift tuşu diyor. Ben boşluğa basıyorum ya. Şuna basacağız. Evet. Klavye türünü seçin. Klavyeniz belirlendi. Bu klavyeniz için doğru bir tür değilse türü seçip bittiye tıklayın. I S O. Uluslararası bir klavye. Evet. Zaten şu enter'dan anlaşılacağı üzere. I S O bir klavye. Evet. yüzde kırk yedi şarjımız var. R O G Strix Scope iki doksan altı Wireless adıyla şu anda MacBook'ta görünüyor. Klavyemiz bağlandı. R G B bu şekilde. Bu tabi özelleştiriliyor uygulamadan. Hatta büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam klavyedeki birkaç kombinasyonla da bu değiştirilebiliyor. Onlara bakacağız. Zaten bu detaylı bir inceleme değildi. Kutu açılışı ve ilk bakış videosu bu. Sorunuz olursa bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Işıkları ne kadar gözüküyor şu an? Ben iyi görüyorum ama kamerada. Şöyle. Harika. Şöyle aşağıdan da göstereyim. Tam aydınlatmalı bir klavye. Her tuşun kendi ayrı ışığı var. Yani bölgesel değil. Zaten şurada da şimdi gördüm. Şurada da kısa yollar kendisi zaten söylüyor. Mod sağ ve sol tuşlarında. Light'ı artırıp azaltma. Ama bunlar hangi kombinasyonla oluyor onu bilmiyorum. Yani klavye şu anda burada çalışıyor. Hatta şöyle bir yazı deneyeyim. Gecikme vesaire var mı? Görmüş oluyorsunuz zaten şu anda sesleri. Duymuş oluyorsunuz daha doğrusu. Müthiş, harika. Command, Kontrol A. Evet. Şuradaki mod tuşu ses görüyorsunuz. Şu ara modlara bakın. Mod, ses artırma, azaltma. Sonraki şarkı, önceki şarkı.
Parlaklık. Tekrar mod. Bluetooth'la bağlandığını gösteriyor aşağıdaki kısım. Şu parlaklığa geleyim. Buradan azaltabilirim ihtimalle. Evet. Azaltıyorum. Komple kapandı. Şu an maksimumda. Full R G B açık herhalde beş gün götürür gibi. Yanlış hatırlamıyorsam. Hatta yanlış hatırlıyorum büyük ihtimalle. Daha uzun götürüyor. Başka bir cihazla karıştırdım. Şimdi aklıma geldi. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde. Tavsiye ederim. Alın, aldırın. Gayet de çok üst düzey premium bir klavye. Ağır da. Yani minimum bir kilo ağırlığı var. Hatta pedini de getireyim. Pedi zaten manyetik. Montajı zor değil. Şöyle. Güzel bir hissiyatı var. Şöyle sesi gelir. R O G logosu. Gördüğünüz gibi. Hemen kendini çekti. Bakın. Bu. Bunu tabi klavye kaldırırken pedle beraber gelmiyor. Ya da ben mi yanlış yaptım? Evet. Şu şekil. Klavyenin renklerine bakın. A B S ama P B T kaplamalı. Yani parlama yapmayacak kullandıkça. Gayet kaliteli. İlk çıktığında zaten A B S kombi A B S olarak çıkış yapmıştı. Türkiye'ye gelmemişti o P B T'li versiyon. Tabi zaman geçtikçe ülkeye geldi.
İtopya'dan aldım. Ee, güzel bir fiyatı vardı arkadaşlar. Siz de inceleyebilirsiniz. Bu şekildeydi. Yani siz de birebir aynı anda her şeyi şu anda görüyorum. Tecrübe ediyorum. O yüzden hatam olduysa kusura bakmayın. Bildiğim ne varsa anlatmaya çalıştım. Eşleşmeyi yaptık. Kısa yolları öğrendik. Tüm kutu içeriğini de size burada gösterdim. Bu şekilde arkadaşlar. Kutuyu tekrar gösteriyorum. Burada havalı bir kutusu var. Evet. Ürün budur. Herkese tavsiye ederim. Almayı düşünenlere hiç düşünmeden, çekinmeden alabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.